Selamlar, merhabalar. Bugün günlerden 21 Ekim Cuma. Bugün gördüğünüz gibi <laughs> zaten test kitapları önünüzde görüyorsunuz şu anda. Bunları yaptım. Yani az gibi gözüküyor çünkü az. Şöyle oldu, bir de kimya videoları var. Tabii onu kimya gelince söylerim. AYT matematik çözmeyi unuttum bugün. Yani videoyu çekmeden 10 dakika önce, yani şimdi tam çekecekken aklıma geldi, 10 dakika önce değil aslında. Bir şey eksikti yani, dedim AYT matematik çözmedim bugün. Olsun bir gün yani, olmadı birazdan çözeriz. Çok da mühim değil zaten. Yani mühim de bildiğim için mühim değil yani. <laughs> Neyse çok konuştuk hocam, hemen gösterelim. Ya TYT matematik çözmeyecektim bugün. Ama o kadar çok canım istedi ki sayı basamakları çözmek böyle. Resmen canım yani çok istedi. Dedi ki git otur çöz. Ben de o yüzden oturdum ve çözdüm. Sayı basamakları çözdüm. Bir de şurası var. Ya şu soru o kadar kanser bir soru ki yani. Adam bana sorduğu soruya bakar mısınız? 1000 ile 10.000 arasında olup kendisi tersten okunuşunun 4 katı olan yegane sayıdır. Ve bize bu sayıyı soruyor ve yani what the fuck? Aynı böyle oldu. Bu ne ya dedim. Bu ne ya dedim. Hop hocam, burada bir TYT matematik denememiz var. TYT geometri bugün eşkenar çözüldü hocam. Hocam hocam hocam. Eşkenar nereden? Heh. Bugün çok enerji doluyum. Neden bilmiyorum. Yarın 3D'ye gireceğim. Onun verdiği bir enerji var şu an üstümde. Yarın 3D'ye gireceğiz, geleceğiz. Çok heyecanlıyım. 3D'nin TYT fen de çok zor oluyor ya. Burası böyle bu arada. Yani abi ÖSYM bu kadar gerçekten zor sormuyor yani. Böyle bir fen yok. Geçen sene çok zordu TYT feni ya. Ben zaten 5 net yapıyordum geçen sene. Hatta 3 net falan yapıyordum. 2 net. Ve dışarıda biri bağırıyor. Ve hani geçen sene hiç yapamıyordum. Umarım bu sene en azından 3-5 net yapabilirim. Katkısı olur. Ezanmış bu arada. Biri bağırmıyormuş. <laughs> Neyse hocam. Matematik denememiz vardı. Yani ben yaptım. Yoktu matematik denememiz. Ben yaptım tabii. 66 dakikada 38 net. Ya ben 40'larım umuduyla aslında başlamıştım sınava. Çünkü bunlar basit denemeler olduğu için gördüğünüz gibi zaten kolay orta diyor. Hatta orta bile değil. Kolay bayağı. 40'larım diye başladım sınava ama 40'layamadım. Patladık. Balon gibi patladık yine. Ya şu soru ya o kadar yani böyle bir soru yok ya. Ya böyle soru mu olur? Yani bu ne be? O kadar yani bilmiyorum. Şıkları tek tek deneyecektin herhalde soru. Öyle zaten soru öyle çözülüyor da. Daha farklı bir yöntemi de varmış. Onu da gördüm de. Yani hiç zaman harcayamazdım soruya zaten. Ona mı uğraşacağım? Ya klasik sorular. Şu fonksiyon sorusu da çok zaman aldı bu arada. Hocam güzel sorular ha. Zaman alıcı güzel sorular. Severiz. Severiz. Ya şu soru için var ya, şuradaki denklemler komple yanlış yani. İlk başta yanlış denklem kurup çözmeye başlamışım. Diyorum bütün sayılar oluyor şıklar. Neden oluyor? Çünkü yanlış okumuşum. Ama sonra anladık hocam. Bir boş oradaki küme sorusuydu. Bir boşta hız problemi. Malum hız problemi zaten boş bırakmazsak olmaz. Bir de hız problemimiz boş. Yani yapılırmış ya soru. Bu soru yapılırmış ama. Küçük bir anlaşmazlık oldu soruda. O yüzden yani bir şey olmaz, bir şey olmaz. Permütasyon olasılık ikisi de yapıldı. Basit zaten. Geometri zaten full. Geometri fullemezsek olmaz yani. O zaman deneme diyemeyiz ona. Toplamda 38 net geldi. Yani basit bir denemeydi açıkçası zaten. İkinci denemeden ne bekliyorum ki? 4-5'ten sonra hafifçe ortalaşıyor yani. Orta falan oluyor. Çok zor olmuyor tabii 3-4-5. Gidiyoruz yavaş yavaş işte. TYT Kimya'da. Evet, TYT Kimya'da ben bugün yaklaşık 6 video izledim sanırım. Koligatif özelliklere gelmiş olmam gerekiyor karışımlardan. Yanlışım yoksa Görkem hocamdan ilerliyorum. Ve TYT Kimya'dan da Nereye çözüme bakmam gerekiyor. Çünkü karışımlarda hangi sayfa olduğunu bilmiyorum. Hızlıca açmak istiyorum. 244 diyor. Hemen açalım hocam. Hocam şurada bir yerde. İki test çözüldü TYT Kimya'da. Şöyle hemen gösterelim. Şurası var birinci test ve burası var ikinci test. Normalde devam edebilirim çözmeye. Burasını çözebiliriz. Ya şu derişim türlerini falan çözer miyim bilmiyorum. Çünkü sayısal işlemler var. Yani karışım problemleri gibi. Ama hiç kimyada görmedim bunların çıktığını. Çıkarsa da karışım problemi bildiğim için yaparım zaten. Koligatif özellikleri atlarım diye düşünüyorum buradan direkt. Sonra karışımların ayrılması geliyor ve bitiyor işte ondan sonra da. Koligatif özellikler ve karışımların ayrılmasını halleder bitiririz. Karışım problemi çözdüm yani <laughs> bugün Görkem Hoca'yla. Bugün böyleydi. Yarın tabii ki de en önemli gün. Çünkü yarın Hazreti 3D'ye gireceğiz. 3D'nin deneme sınavı var yarın. Ve çarpılmayız umarım. Yani geçen seneden azıcık da olsa hazırlıklı olduğum için neden olmasın yani. Şöyle birazcık güzel bir netler, güzel bir netler olabilir. Feni çok zor yapmazlar yani. Umarım yapmamışlardır. Yoksa tamamen patlarım. Neyse çok uzattım. 4 dakika 15 saniye olmuş. Yuh. Bugünlük bu kadar. Yarın çok daha iyisi için bilmiyorum. 3D'den çıktıktan sonra ruh halime bağlı çalışır mıyım? Neyse yarın yine de daha iyisi için hocam. Bugün böyleydi. Yarın çok daha iyisi için hepinize mükemmel çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.